Yepyeni bir Antürel videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün oyunun en fazla tecrübe gerektiren destesi X Yayı ile oynayacağız. Açıkçası X Yayı karşıma da gelse veya ben de oynasam sürekli çekiniyorum. Çünkü karşımıza geldiği zaman her an böyle kuleye kilitlenme ihtimali var. Bir hatanıza bakıyor oyunun gitmesi. Ama aynı zamanda X yayını biz de oynuyor olsak bir hataya bakıyor oyunun gitmesi. Çünkü X yayı oynarken savunmayı kusursuz yapmalıyız. Hasar verirken zaten genelde maçlar uzatmaya gidiyor. Hatta çoğunlukla X yayının hiç çalışmayacağı eşleşmeler geliyor ve sürekli böyle alev topu tomruk dönerek uzatmalarda maçı almaya çalışıyoruz. Videoya güzel başladık. Umarım böyle rahat, güzel bitiririz diyelim ve doğrudan ilk kurbanımızı bulalım. Tamamdır, ilk rakibimizi bulduk. Şöyle bir bol şans diyelim. Arkadan okçuları atalım. Evrimler hızlı dönsün. Bu arada evrim olarak neden evrimli Tesla kullanmıyoruz? Çünkü biliyorsunuz bir nerf yedi ve nerf yedikten sonra metadan düştü. Artık eski gücüne yakın bir güçte bile değil. Doğrudan X-Yay'ını gösterebiliriz. Şöyle bir tık geriden attım X-Yay'ını. Şimdilik bir bekleyelim. Doğrudan kitlesek ne güzel olur da tabii ki böyle bir şey imkansız. Bir iskelet atalım. Ondan sonra önüne bir Tesla bırakalım şöyle. Bu arada o PK X-Yay'ına vurmaz. Şöyle Tesla'yı da korusak peki nasıl olur? X-Yay'ı çok yatırım yaptım oğlum sana be. Amına kodumun PK'sı. Dur hayvan. Eyvah eyvah. Neyse bir okçu bırakalım. İşte X-Yay'ı oynarken bu yüzden korkuyorum. Adamın PK'sını kesemedik. Bir de 16 level PK geldi üstüme. Şifacıya daha fazla bir şey. Ölür müsün? Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Adam Arap bir oyuncu olduğu için herhalde şerbetli böyle dualı attığı kartlar ölmüyor. Ne Pekka ölüyor ne şifacısı ölüyor. Buz büyücüsüne bak. Buz büyücüsü gerçekten can sıkıcı bir kart. Tekrardan X-Yay'ını koyabiliriz. Biraz darlayalım bunu. Destesi belli ki ağır Pekka oynadığına göre. Pekka destesinde şifacı ne arıyor derken orospu çocukluğu şimdi ortaya tövbe estağfurullah. Neyse yok bir şey, tamam. Bir alev topu. Şu elektro ejderi kesemesek de sıkıntı yok. Sonrasında rahat bir savunma yapacağız zaten. İki okçu da vuracak bu arada. Bu da görecek birazdan. Şimdi bir tomruk atalım sadece. Rahat bir savunma yapalım. Ana kuleyi artık açtırırmışız lan. Gene açtırırız. Aç şu ana kuleyi, çok güzel. Ama öl. Açtıktan sonra öl. Çünkü dünyaya çivi çakma yeter. Bir an orada iksir goleminin parçacıkları öldü zannettim. O yüzden ana kuleyi açtırmadım. Sonradan fark ettim. Hala yaşıyor orospu çocuğu. Tamamdır. Şimdilik bir iskelet bırakalım sadece. Arkadan şövalyeyi atalım. Onun da evrimlisi dönsün. PK'yı eritmek kolay olmayacak. Her PK attığında kulesinin enerjisiyle beraber özellikle level olarak fazla bir level olacak çünkü. Şimdilik savunma amaçlı şöyle bir tık sollu X'yi bıraktım. Zaten iki kulenin de canı hemen hemen eşit. X'nin de menzili uzun olduğu için her yere kurabiliriz. Şimdi elektro ejderha gelecek. Okçuları zaten keseceğini tahmin edebiliyorum. Bir elektro ruh atalım. Sonrasında hatta şöyle bir tık geriden bir Tesla atalım. Bir iskelet bıraksak. Şöyle bir tomruk artı şövalye yapalım. Şimdi okçuları gene de arkadan atacağım elektro ejderhaya rağmen. İlk önce bir Pekka'yı garanti bir savunalım. Ondan sonra şöyle bir iskelet bıraksak. Bu arada Pekka'yı ne kadar müthiş savunduk be. Şimdi bir X'yi atabiliriz burada. Hak ettik bunu. Sonrasında bir Tesla.
Erken bir okçu bırakalım. Önden bir kart basarsa erken eritelim en azından. İki taraflı şu an gidiyoruz. Bir elektroru. Tekrardan şöyle bir şövalye. İskelet. Tomruğu bir tık. Buradan bir iş çıkmayacak ama bir gene de tomruğu bırakalım. Bir okçu bırakacağım sadece. Sonrasında şöyle bir elektroru. Savunmayı aslında yine de müthiş kurduk, farkında mısınız bilmiyorum. Bir X'yi bırakalım. Elektro ejderha atarsa alev topuyla erken keseceğim. Adam çok temkinli oynuyor. Bir alev topuyla artık kulesine de vurmaya başlayalım. Güzel şifacıya da vurduk. Şimdilik sadece bir okçu. Adamda oklar var bu arada. Erken kesebilir. Elektro ruh atalım. Oo güzel, X'e biraz da olsa kilitledik. Şimdilik bir tomruk bırakalım. Artı şövalye atalım. Ana kulemizin açık olmasının avantajını kullandık. Tekrardan bir X'yi. Artı iskelet. Pekka'yı yetiştirebilir bu arada. Bu biraz kötü oldu. İki taraflı gitmeye başlamamız lazım artık. Şimdi yine de bir Tesla kursak mı? Tesla kurmaktansa bir okçu bölelim. Sonrasında ortalı bir Tesla atalım. Oklar gelecek ama yapabildiğimiz savunmayı burada yapalım. Bir iskelet atsak. Sonrasında şöyle tomruk. Ulan ne kadar zor bir savunma oldu, şerefsize bak. Tamam, şöyle bir okçu bıraksak. Pekka'yı eritip eritemeyeceğimiz çok önemli. Bir şövalye de atalım. Ne kadar iyi savunduk desek de yine de sıkıntı yaşadık. İskeletle şunu bir erken keselim ilk önce. Diğer taraftan şöyle X ile beraber çıkalım. Yani şurada maçı hak ettik aslında ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Adamın destesi de çok sağlam. Bir de iksir olarak o kadar yüksek bir iksir maliyeti yok. Tamam, ilk önce bir Tesla koralım. Şöyle bir şövalye bırakalım. Şimdi bunu bir tık geri çekelim. Ondan sonra bir tomruk. Artı bir şövalye şöyle. Şövalye yetiştirdim ama artık maç gitti. Olsun be, yine de yani ilk oynayışımıza göre elimiz daha ısınık değil. Gene de fena gitmedik. Bir X yayını koyalım. Şu taraftan bir iskelet atalım. Oklarla hemen kuleyi bitiremez en azından. Deneyelim şansımızı. Hemen bir okçu bıraksak. Sonrasında diğer taraftan hemen X yayımı bir tık geriden bırakıyorum. Şöyle bir şövalye atıyorum. Artı hemen bir Tesla. Bir elektroru. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Adamın destesi de çok hızlı dönüyor. Yapacak bir şey yok. İyi oyundu diyelim. Bundan sonrası gelmeyecek çünkü belli ki. Tekrar bir Tesla koyalım. Bir elektro ruh da bırakalım. Adam okları artık sağ tarafa atıyor. Bir şövalye atalım. Olsun, gene de bence kötü oynamadık. Hani gereken savunmayı yapmaya çalıştık. Bir tomruk da bırakalım. Artı şöyle bir elektroru. Bir şövalye bırakalım. İyi oyundu diyelim. Şimdi maçı kim hak etti? Tabii ki ben hak ettim. Ama ilk maçım, şu an daha sakinim. Boşu boşuna sövmeye gerek yok. Adam zaten Arap. Hani üstüne gitmeye gerek yok. Daha başına daha kötüne gelebilir diyoruz. Tamamdır. İkinci rakibimizi bulduk derken yine bir Arap oyuncu denk geldi. Diğer arkadaşının intikamını bundan alacağım. Şöyle bir bol şans diyelim, başlayalım. Şimdi bu da dev iskelet. Ulan hep mi ağır kartlar oynarsınız? Biriniz de ne bileyim şöyle bir logbait destesi, bir fıçı falan mesela, değil mi? Bir fıçı oynayın. Biraz sağlı bıraktım Tesla'yı. Dev iskelet attığına göre devamını getirmeyi deneyecek. Evet. Yani zaten belli bir şeydi.
Şimdi savunma konusunda şu anlık savunma yaparız ama X ile bir atak fırsatımız olacak mı devamında acaba? Şöyle bir elektroru. Artı bir şövalye bilerek bir tık solla attım. Avcı Tesla'yı erken kesmesin diye aslında. Tamam, Tesla'm orada biraz daha yaşayacak. En azından avcıyı bir nebze olsun keseriz değil mi? Kes avcıyı, vurmasın. Tamam. Şöyle bir okçu bırakalım ilk önce. Güzel. İlk önce Tesla oraya bir şey atmaktansa bir X yayı atağına çıksak sonra. Ama yapamayacağız. İksir olarak çünkü bir kâra geçemedik hala. 1x'te bunu yakalamamız zor. Alev topu da dönmek için çok erken. Destemizin hızına güvenip X yayıyla bunu 2x'te yakalarım diye tahmin ediyorum. Bakalım. Evet, dev iskeletle arkadan çıktığı gibi diğer taraftan X yayını bırakıyorum. Şimdilik bir iskelet erken kesecek bir kart atmasın. Güzel. Balıkçıyı feda etmesi güzel oldu orada. Şimdilik bir elektro Rus. Çünkü evet, yani avcı geleceği zaten belliydi. Bir elektro ruh attıktan sonra avcıyı kessek o duvar yıkıcılar vuracak. Abi çok çaresiz kaldık gene. Daha fazla bir şey atmayalım. Onun yerine bir hata çıkalım. Şu an iksir karım işte var. Ama ben 9 iksir harcamam lazım en az şövalyeyle beraber. O yüzden adamın da dev iskeleti dönecek. Arkadan çıkmak şu anlık daha mantıklı. Sağ taraftan oynuyorum. Basarsa arkadan yine X'ini kitlerim. Gerçi az önce kitleyemedim de. Şimdi şu taraftan bir X'yi bırakalım. Hemen bir iskelet. Tamam, şimdilik oyalanalım orada. Şöyle bir balıkçı için Tesla. Şu taraftan bir elektro ruh zamanında attım, merak etmeyin. Şimdi bir şövalye avcı ile erken kesmeyi denerse Tesla'mız çalışsın. Çok güzel. Hemen bir tomruk. X'ini kuleye kilitledik. Sağ taraftan şövalye de gidiyor. Aslında çok güzel. Buradan bir okçu bırakalım. Sonrasında bir elektro ruh. Fena bir savunma yaptık Arap oyuncuya karşı. Tamam. İyi oyun diyelim. Bence şerefinde sal, ben de yeni maça geçeyim. Hiç bekletmeyelim. Gerçi buranın canını 1700'e kadar indirmiş, adamın hala bir fırsatı var ama bundan sonra savunmayı yapacağıma inanıyorum. Hatta zaten X oyuncularının en büyük özelliği bir kuleyi alıp maçı garantiledikten sonra savunma yapmasıdır. Tahminen adam da maçı bıraktı burada, hemen bitirelim. Evet arkadaşlar, az önce Arap oyuncuya normal bir şekilde yenildik. Diğer Arap'a 3 taç çekerek böylece eşitliği sağladım. Benim eşitlik anlayışıma göre böyle eşitlendik. Tamamdır, 3. rakibimizi de bulalım. Adamın bu arada flaması çok değişik bir flama ama güzel. Bu yeni gelen kartla alakalı. Demek ki o sandıklardan falan çıkıyor. Arkadan bir şövalye atalım. Bol şans diyorum <laughs> diye emoji atıyor. Bu zekayla beni yenerse zaten bu videoya dislike'ı basın. Şöyle bir X'yi bir tık önden atıyorum. Yoksa artık elektro dev görmüyor yeni gelen dengelemelerden sonra. Önden kesebilecek bir kart yok diye tahmin ediyorum. Yani yoktur elektro dev destesinde. Ama yıldırımı vardır. O yüzden eşleşme bu adamda. Bakalım bir yerde yakalayabiliriz. Deste ağır olduğu için bizim bu adamı 1x'te yakalamamız önemli. Bravo. Ne gördün de bravo. Daha sana tecavüz etmedim. Daha zamanın var senin. Gününü bekle, gününü bekle. Alev topu atmak için yalandan bir fırsatımız var. Alev topunu gönderelim. Şöyle okçu yaşasın ya. Tamam. Bu arada Dart Goblin'i de kesebilir miyiz? Kes artık.
Konuş artık.
Çok güzel. Şimdi elektro devini döndürmesine bir kart vardı ve artık döndürdü. Şöyle bir şövalyeyle arkadan çıkalım.
Bir elektro ruh bırakalım şu anlık. Şimdi şöyle bir Tesla değil de bir okçu bıraksak. Tamam, hala sıkıntı yok burada. Şu anlık başka bir şey atmamıza gerek var mı? Bir tomruk atalım şöyle. Ondan sonra da bir iskelet. Tomruğu da ne kadar geriden atmışım. Hemen bir şövalye, oradan hasar yemeyeceğim. Şimdi o tarafa bayağı bir iksir harcarsa elektro dev atamaz. Bir tarafı salabilir şu an. Aa, şövalye nasıl görmüyor elektro devi? Bu arada ben adamın yerinde olsam şu an küfrederdim. Çünkü şövalye kuleye daha mı yakındı acaba? İyi oyun diyelim. Buradan şerefine salarsan sana saygı duyarım. Zaten buradan beni yenebiliyorsan yani bir sıkıntı var demektir. Bir elektro ruh bırakalım. Evet, bu adama da 3 taç çektik. Orada çok garip bir sahne yaşandı. Bana göre adam elektro devi doğru attı ama ben mi dikkat edemedim? Yoksa hani böyle bir kare kötü mü attı elektro devi, ona bakalım bir. Evet, şimdi burada bizim şövalye gidiyor. Bu arada adamda yıldırım varmış dediğim gibi. Zaten tahmin etmiştim. Biraz geri aldım. Çok şey ya. Çok böyle muallakta. Kuleye de aynı yakınlıkta gibi sanki elektro devede ama demek ki kuleye daha yakınmış. Çünkü Supercell ekibi gibi bir ekip bana kıyak geçecek değil burada. Demek ki adam orada elektro devi bir tık hatalı attı. Tamamdır, bir diğer rakibimizi bulduk. Adamda Pekka flaması var. Bol şans diyelim. Pekka'yı özellikle ya 1x'te yakalayabiliyoruz ya 3x'te ama 1x'te yakalamak daha kolay oluyor. Hemen mesela şimdi yakalayalım. Dediğimi hemen yapayım ben burada. Bir elektro ruh atacağım. Duruma göre. Hemen bir şövalye bıraksak. Çok güzel. İşte gördüğünüz gibi. Vuracaksın mı kuleye mesela? Bugün vurursam ben çok kabulüm. Tesla'yı bir tık solla atsak diyeceğim ama. Tamam, şövalye vuracak. Şimdilik oyalanırız orada bir tık. Bir iskelet atalım şöyle. X'yi var ya, biraz da Pekka'ya vursa güzel olurdu ama yapacağını yaptı. Bir okçu bırakalım. Bu arada son iksirleriyle oynuyor. Birazdan iksir olarak kâra geçebiliriz. Belki bir X'yi diyeceğim ama. Ama biz de fazlaca iksir harcadık az önce. İki taraflı geldi ya bir de. Okçulara bir şey atarsa sağdan girebilir miyiz? Sadece tomruk attı, giremeyiz. Gerçi okçulara en fazla zaten ne atabilirdi? Elektro büyücüyü falan da kullanmaz. Şimdilik hasar olarak öndeyiz. Klasik XY oyuncuları böyle yapıyor. Biz de böyle yapalım. Şimdilik oyunu en azından bir süreliğine kitlemiş olduk. Hani diyorum 1x'te maçı garantilememiz lazım ama şu anki eşleşmede 1x'te maçı bize vermez adam. Az önce gördüğünüz arkadan 7 iksir Pekka bastı, ona rağmen yakalayamadık. Bir şövalye bırakalım. Hani yakaladık da bu kadar işte, gördüğünüz gibi. Sen kendi kendine kim öldürürsün? Adam ben görmeden alev topu falan attı herhalde. Ne kadar da hızlı atmış. Bir elektro ruh ilk önce. Sonrasında şöyle tomruk artı alev topu. Güzel. Daha fazla bir şey atmama gerek kalmadı zaten. Ben ikinci X'ini aslında döndürdüm. Bu vurmaz değil mi bu canlı? Tamam, hemen bir Tesla. Tesla'yı bu arada bir tık <laughs> sağla atacaktım, elimden kaydı ama deprem falan şu ana kadar olsa kullanırdı herhalde. Şimdi hasar olarak üstünlüğümüz devam ediyor ama iksir olarak istediğimi yapamadım. Hani şöyle daha ucuza savunup da bir saldırı yapamadık. O yüzden 2x'te bari bir şeyler deneyelim. Arkadan okçuları atalım. Evrimi dönsün bir yandan. Tekrardan şöyle bir X yayımızı kuralım.
Hayret bu arada. Rakipte oklar yok. Bizde okçular var. Beklerdim rakipte oklar olmasını ben. Bir şövalye atalım. Tesla eğer açılırsa, adam savunmayı düzgün kurmazsa Tesla'yı kırmaya çalışalım biz. Tamam. Okçuları ikiye bölelim. Hemen X'yi yakalama şansımız var şu an. Çünkü çok kötü oynadı bana sorarsanız. Şuradan bir şövalye bırakalım. Çok güzel. Bir yandan da Pekka'sı da erittik. İyi oyundu. Bundan sonra maçı kazanma ihtimali yok. Son defa bir şansını deneyecek burada. Tesla'yı yakın atacağım. Çünkü X'yi hemen ölmeyecek burada. Tamam, savunmayı da yaptık. Zaten bir alev topluk canı kaldı. Daha fazla oradan bir şey atmayalım. Okçuları ortadan bölelim. İkinciye savunma yapmamıza bile gerek yok zaten burada. Bir tomruk bırakalım şöyle. Güzel. Bisket sen köprüden bas binicini abi. Ben de Tesla'mı atayım. Bravo diyelim. Hala Pekka atması. Adamda hala bir azim var. Farkında mısınız bunun? Neden böyle acaba? Bir şövalye şu an saldı. Şu an arkadan tomruk attı bu arada. Şöyle bir okçu bırakalım. Sonrasında bir elektro ruh da bırakalım. Destemiz dönsün. Bir iskelet. Adamın biraz gururunu kıralım. Çünkü buraya kadar oynamaman lazımdı. Canı çok olan tarafı almayı deneyelim. Yetişir mi bilmiyorum. Okçular sağ tarafı almayı sövebilirim. Hemen bir alev topu. Tamam solu alalım solu. Ucu ucuna. Gerçi iki tarafı ama aynı anda alamazdık. Çok zor yani onu denk getirmek. Tamamdır, bir diğer rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Arkadan hemen çıkalım. Adam Japon bir klandanmış. Ona rağmen bol şans dedi. Teşekkürler diyelim. Arkadan bir okçu bırakalım. Tazı mı oynuyorsun lan yoksa? Gerçi tazıya karşı eğer oklar yerine alev topu kullanıyorsa en azından böyle iksir avantajına falan geçip bir şeyler yapabiliriz. Bir X'yi denesek mi? Bir X'yi deneyelim. Şövalyenin de avantajından orada yararlanabiliriz hem. Okları var mı acaba? Oo, daha da iyisi. Yıldırım var. Bir elektroru. Şöyle bir iskelet atalım. O X'ini değerlendirelim. Güzel vurduk ama sonrasında sağlam bir atak yapabilir ve eğer bir tacı verirsek tamamen maç kopacak. Çünkü yıldırımı var. Sürekli kuleyle beraber X'ine yıldırım atma avantajı olacak adamın devamında. Hani şöyle ilk ataktan falan yakalamak lazımdı. Tazı attırmayalım ona, destesi ağır. Hemen okçu artı şövalye. Aslında bunu bir tık geri ittirsek başka bir kart atmazsa Valkür'e güvenip kuleye vuruyoruz. Hadi. Vur kuleye art. Korumalar attı. Bir yetiştiremese müthiş olacaktı. Evet, şu anlık yapacak bir şey yok. Bekleyelim. Şöyle bir elektro ruh atalım ilk önce. Tamam, sonrasında bir alev topu. Hepsine gelecek. Valkür'e bak abi. Rambo gibi orospu. Neyse. Ölmüyor yani, o anlamda söylüyorum. Neler attık oraya ya. Savunma amaçlı bir X'e atsak da okçular buradan artık vurmuyor değil mi? Nerf'ten sonra. Okçuları arkadan bölelim. Oklar atmadı en azından. Okçuların avantajını bir yerde kullanırız. Şöyle bu taraftan bir şövalye bırakalım. Sağ taraftaki okçuyu hızlı kesecek demek oluyor. Arkadan çıktığına göre bir iskelet falan deneyelim o yüzden. İzin verirse kesmemize. Şöyle bir tomruk. Buradan okçu daha fazla iş yapmaz. Şöyle okçuları ikiye bölelim. Güzel. Yani yıldırım atmasın diye uğraşıyorum. Hamle yaparken buna çok dikkat ediyorum ben özellikle ama şu an yıldırım atsa da Belki bir şeyler yaparız. Bir iskelet artı elektroru. Baksana çok hızlı çevirebiliyor işte yıldırımı ki çok normal çevirebilmesi de. Bir şövalye bırakalım, hasar yemeyelim. Çünkü sonrasında sıkıntı olur. Tamam, kulesinin canını çok iyi indirdik. Artık alev topuna döneceğiz. Tazı atmasın diye bir okçular. Orospu çocuğu, ben okçu atmıştım ama hiç önemli değil değil mi benim ne attığım yani. Neyse. Şöyle bir X'yi bırakalım. Valkyrie'yi bir tık oyalayalım. Elektro ruhlu kuleye pasif bir hasar denesek. Tamam, şöyle bir şövalye. Hemen bir okçu bırakalım. Şu tarafa bir temizlemeyi deneyelim. Bu taraftan bir Tesla. İkinciye çevireceğime güveniyorum. Şöyle bir iskelet de atalım. Sonrasında bir elektroru. Bir şövalye atsak. Tekrar okçu. İşte zaten asıl sıkıntılı kısım burasıydı. O yüzden dedim. Hemen maçı garantilememiz lazım ama o da o kadar kolay bir şey değil. Bir elektroru. Böyle elektroru atarsak biz maçı kaybederiz. Ama tazı da ölmüyor be kardeşim. Çok adamda oklar varmış. Ben niye oklar yok diyorum yarım saattir. İlk defa mı kullanıyor okları ya da? Ben de seviniyorum ulan diyorum, hani yıldırım var ama maç o kadar da satılık değil, oklar en azından. Şimdi tazı atamasın diye X ile çıkacağım. Tahmin ediyordur. Tamam, Valkyrie'yi X'nin tarafından çekelim. Hemen bir tomruk artı elektro ruh yapalım. Bu kuleye ah. Valkür çok sağa kaydı orada. Hemen okçularla şövalyemizi destekleyelim. X'yi biraz vur, iyi oyundu diyelim Japon'a karşı. Maç satılıktı ama bu adamın suçu değil. Çünkü adam bir deste yapıyor ve maça giriyor. Orospu çocuğu oyun burada. Bunu karşımıza denk getiriyor biz bu desteği aldığımız için. Burada adama neden küfredeyim çünkü. Hani toksiklik falan da yapmadığı için bir şey demeyeceğiz. İyi oyundu deyip geçelim yani. Bu arada adam yani ağır antiydi. Adamda hem yıldırım hem oklar, gereken her şey var. Bir de tazı oynuyor üstüne üstlük. Ama 1x'te kule takasını bile düşünmeliydi. Çünkü biz eğer birebir bir kule takasına girersek maçı devamında kazanma ihtimalimiz kalmıyor. Bir derecesini merak ettim. 2430'a kadar çıkmış. Yani fena bir oyuncu da değil ama. Evet arkadaşlar, destemiz buydu. Zaten 2 aydır falan XY'yi oynamıyorduk. XY maçlarında sizi de sardığını biliyorum. Hatta oynarken beni de bayağı sarıyor. Hatta en keyif aldığım destelerden biri Köstebek, diğeri de XY desteleri. Sadece karşıma geldiği zaman biraz stres yapıyorum XY için. Onun dışında desteği tavsiye ediyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.